Havuç suyunun sağlığınız için ne kadar faydalı olduğunu biliyor musunuz? İçeriğindeki vitaminler ve antioksidanlarla vücudunuzu nasıl desteklediğini öğrenmek ister misiniz? Bugün sizlere havuç suyunun 5 müthiş faydasını açıklıyoruz. Bağışıklık sisteminden göz sağlığına kadar birçok alanda etkili olan bu doğal içeceğin faydalarına birlikte göz atalım. Başlıyoruz. İşte havuç suyunun 5 müthiş faydası. Göz sağlığını korur. Havuç suyu, beta-karoten açısından zengin olduğu için vücutta A vitaminine dönüşür. Bu da görme yetisini güçlendirir, özellikle de gece görüşünü destekler. Ayrıca katarakt riskini azaltmaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçeriğindeki C vitamini ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Havuç suyu, vücudun hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olarak enfeksiyon riskini azaltır ve iyileşme sürecini hızlandırır. Sindirim sistemini destekler, lif açısından zengin olan havuç suyu, sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak hareketlerini düzenler. Ayrıca mideyi rahatlatır. Mide asidini dengeleyerek mide yanması ve reflü gibi sorunları hafifletebilir. Cildi güzelleştirir ve gençleştirir. Havuç suyu, A ve C vitaminleri bakımından zengin olduğu için cilt hücrelerinin yenilenmesini destekler. Cildi nemlendirir, kırışıklıkları azaltır ve akne oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Düzenli tüketildiğinde daha parlak ve sağlıklı bir cilt görünümü sağlar. Kalp sağlığını korur, havuç suyunda bulunan potasyum ve lif, kan basıncını dengeleyerek kalp ve damar sağlığını korumaya yardımcı olur. Ayrıca kötü kolesterolü düşürerek kalp hastalıkları riskini azaltabilir. Siz havuç suyunu nasıl tüketiyorsunuz? Sabah aç karnına mı yoksa gün içinde mi? Yorumlarda paylaşın. Bunun gibi içeriklerimizin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın.